Yapılıyor olması da kafidir. Hissedilmesiyle birlikte beyne intikal ettirilmesi ve beynin öncül bilgilerle buna bir yorum getirmesine biz akletme metodu, düşünme metodu diyoruz. Olay bu. Dikkat edilmesi gereken nokta şurası inşallah. Burayı da temas ettikten sonra yavaş yavaş bu, bu ayet-i kerimeyi bilmemiz gereken nokta bitmiş olur. Peki bizim tabir yerindeyse İslam akımlarına sirayet eden felsefecilerin yanıldıkları yer neresi?
İslam alimleri mi?
Evet, akımları girmiş ya. Aklın tarifi böyle iken, akıl ortaya kat'i mesele koyabiliyorken, bakın bir şey daha paylaşayım. Mesela bir ses duydunuz şimdi. Bir F on altı tarzında bir ses duydunuz, tamam mı? Sadece çok ciddi bir uçak sesi. Ve siz de öncül bilgiden hareketle diyorsunuz ki bu ses uçağa ait. Böyle dediğiniz zaman bir uçağın geçtiğine dair kat'i bir hüküm koyuyor musunuz ortaya? Evet. Ama uçağın cinsi hakkında zanni bir hüküm koyuyorsunuz ancak. F on altı mıydı?
F on dört
İşte bilmem. F on altıdan başka varsa F bilmiyorum, pek ilgi alanım değil. Veyahut da şey miydi?
Yolcu.
Boeing
Boeing miydi? Neyse yani. Neticede orada biz zanni bir hüküm ortaya koyuyor muyuz? Evet. Onu da geçtik. Biz çok ciddi bir sesin geçtiğini gördük. Ve özür diliyorum, duyduk. Ama uçağın geçtiğine şahit olmadık.
Sadece de.
Ben neyin hakkında kesin bir hüküm ortaya koyabilirim?
Uçağın sesi.
Uçağın geçti.
Ses.
Harbi, harbi.
Uçağın sesi
Çok. Buradan bir alet geçti geçmeye. Buradan bir şey geçti ama
hangi erkeği
Sadece ses.
ne geçti bilmiyorum. Bak ben orada sesin geçtiğine kat'i bir hüküm ortaya koyabilirken neyin geçtiğiyle alakalı olarak ise kesin bir hüküm ortaya koyamıyorum.
His. His var.
Çünkü bir his var onun hissediyor, dört gözünde görmediği
Anlatabiliyor muyum? Tabii, tabii. Örneğin. Ama benim esas gelmek istediğim nokta şurası Kerim kardeşlerim. Biz his organlarımızın, hissetmemizin dışında kalan maddeler ve varlıklar üzerinde hüküm getirmek gibi bir hakka sahip değiliz. Mümkün değil. Yani hak, hakkı geçtik. Böyle bir e, kabiliyeti yok aklın.
Salahiyetimiz yok.
Nasıl?
Salahiyetimiz yok.
Selahiyetimiz yok. Neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum.
Varlıklar gözü gözükmüyor.
Gözükmeyen, gayip olan varlıklardan bahsediyoruz. Mesela bugün sen Allah Azze ve Celle'ye inanan birisi olarak Hamit abi, meleğin yapısını bana anlatır mısın? İnanıyorsun sen meleğe.
İnanıyorum ama bile yapsın
E meleği sen hissetmiyorsun. Meleği bilmiyorsun. Ama bana desen ki sen sadece Allah Azze ve Celle'nin sana Kur'an'da iman etmesini istediği meleğe ne yapıyorsun?
Sadece ön bilgiyle
İman ediyorsun. Hadisler varsa ki onun bir kanadı diyor doğuyla batı arasındaki genişlik kadardır. Mutavatirse iman ederiz.
Amenna sadaka.
Ama mutavatir olmayan ahad hadis türlerindense onu biz tasdik ederiz ama kesin tasdikle tasdik etmeyiz. Onu kenara koyarız. Ama nereye getirmek istiyorum? Biz ancak akıl, burası çok önemli. Dersimizin belki noktası burası. Akıl ancak his organlarının, his duyularının e, altına düşen konulara hüküm getirebilir. Mesela biz bugün biz bugün oturup Allah Azze ve Celle'nin zatı ve ne bileyim işte bazı sıfatları konusunda bir hüküm ortaya koymak gibi böyle bir lüksümüz söz konusu değil Levent abi. Çünkü biz Allah Azze ve Celle'nin zatını idrak etmekte aciziz.
Aciz.
Göremiyoruz.
Sükutu zatı sıfatları
Yani sıfatlarıyla ilgili bir örnek verdim yani. Biz, bizden örnek veriyorum. Bugün insanlar oturmuşlar. Diyorlar ki işte insanoğlunun beyninin şu kadar şu bölümünde şu var, şu kadar bölümünde şu var, şöyle var, şöyle var, bir şeyler ortaya koyuyorlar. Bu ne bilimsel bir izah ne de akli bir izah. Bu sadece varsayım ve insanların tahmini ortaya koyduğu bir hüküm. Onun için beş duyu organımızla, yani hissettiğimizin dışında kalan vakalar üzerinde yorum getirmek İslami açıdan çok sıkıntılı ve tehlikelidir. Ve de işte geleceğim nokta burasıydı. O ekollerin İslam'a e, duhuluyla birlikte, dahil oluşuyla birlikte bizim filozoflar oturmuşlar işte Allah Azze ve Celle arşa nasıl oturuyor? Bunu yorumlamış. Meleklerin kanadının büyüklüğü ne kadar? Hı? Ondan sonra İbrahim peygamberin boyunun uzunluğu ne kadar?
cinler neye benziyor?
Neye benziyor? Bir de yorum, bir de şey yapıyor, hüküm koyuyor ortaya, aklen koya. Halbuki akıl, mesela şu ya, çok basit bir kalem olmasına rağmen, şimdi şu anda akıl sahibi insanların hiçbirisi şu defterin Düşmediğini söyleyemez. Doğru mu? Doğru mu? Düştü mü? Düştü. Nasıl vardık biz bu kanaata? Biz hepimiz şu anda bu defterin düştüğünü gördük.
Görelim.
Öyle değil mi? Ve hüküm getirdik. Ama ben şu anda benim şu anda hissedemediğim, bu ortamın dışında hissedemediğim, hatta daha doğrusu şöyle diyelim. Şu anda şu ortamda sevap yazmaya inen meleklere kim hükmedebilir ya? Ben görüyorum melekler şu anda sevap yazıyor bize diyebilir mi? Buna nasıl haber verdiyse biz ancak o zaman diyebiliriz ki melekler geldi sevap yazıyor. Ama ben buna aklen hüküm getiremem. Onun için İslam'da delil iki ana damarda toplanır, öyle değil mi? Birincisi akli,
Nakli.
diğeri de nakli. Eğer ki biz bugün meleklerin şu anda sevap yazdığını aklen hükmetmeye kalkarsak göremediğimiz bir şeye ne yaparız biliyor musunuz? İslam'a gerçekten bir linç girişiminde bulunmuş oluruz. Ve işte inanın felsefe akımlarını inceleyin. His organlarının dışında kalan, insanın idrak edemediğinin e, ne kadar bu alana giren konu varsa hep bunu incelemişler subhanallah.
Tasavvuf da böyle değil mi?
Tabii.
Tasavvuf.
Böyledir. Ama bu konuyla ilgili birkaç söylemek istediğim daha var ama inşallah ben daha fazla konuyu uzatmak istemiyorum. Şu ayet-i kerimeyi ben mealini tekrar okuyayım. Öncül bilgiler konusunda e, umarım inşallah bir, e, bir netlik olmuştur. Şöyle buyuruyor Allah Subhanahu ve Teala. Allah Adem'e bütün isimleri öğretti diyor. Ne diyorum tekrar? İsimler içerisinde bir parantez açın lütfen. Eşyaların mahiyetini öğretti. Mahiyet ne biliyor musunuz?
Nitelikli.
İsim, aynen öyle. İsim ne demek? İsimlendirmedi yani Allah. Bu ateş, işte ne bileyim.
Özellikleri.
Dedi ki ateş yakar. Mahiyetini öğretti yani. Sen istersen o ateşe de ki hmm, taş. Ya şimdi olmaz da yani ilk başta açısından söylüyorum yani. O, açı, o açıdan bizi ilgilendiren yönü isimlerin Allah Subhanahu wa Teala'nın eşyalara yüklemiş olduğu mahiyeti Adem Aleyhisselam öğretti. Sonra onları önce meleklere arz edip eğer siz sözünüzde sadık iseniz şunların isimlerini bana bildirin dedi. Burada ilginç olan ne biliyor musunuz?
Meleklerin bilemez.
Müthiş ya. Bak az önce bizim tarih anlattığımız konuyu ayet anlatıyor. Meleklere götürüyor diyor ki bu ne?
La ilme lena illa ma allamtana. Allahu Ekber. Böyle diyor bak melek. Sonraki ayette ama ben Subhanek ya Rabbi seni tenzih ederiz. Seni tesbih ederiz. La ilme lena illa ma allamtana. Allahu Ekber. Biz sen bildirmedikten sonra bilmeyiz ki ya Rabbi. İşte bu bir kişinin öncül bilgiyi, yani hakkında öncül bilgiyi sahip olmadığı konu için aynı yaklaşım değil midir? Mangoyu ben adama soruyorum, bu ne? Sen bana bunu öğretmedikten sonra ben mangonun olduğunu nereden bileyim? Bak aynı diyalog subhanallah. Melek bu. Allah Azze ve Celle'nin yanında tabir yerindeyse hayat ikame ediyorlar. Allah Azze ve Celle'yi tesbih ediyorlar. Allah Azze ve Celle'nin emrine amadeler. Ama Allah onlara eşyalar hakkındaki mahiyeti öğretmediği için onlar eşyalar hakkında hüküm veremiyor. Melek bu ya.
Akıl yok.
Ne yapabilir? Yani Allah Azze ve Celle onlara onu vermedikten sonra onlar bu konunun cahili olmuş oluyor. Bilmiyor yani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İşte biz de bugün yeni bir vakayla karşılaştığımızı varsayın. Eğer ki o vakanın öncül bilgisi bizde yoksa vakaya hüküm getirebilir miyiz Osman Efendi? Getiremeyiz. Aynı Süryanice'ye veya Süryani kitabına bakıp kalan profesör gibi. Bakıyor da bak his artı his artı his artı milyon defa his.
Milyon.
O adam Süryanice kitap hakkında herhangi bir hüküm getiremiyor. Evet, ayet-i kerimenin meali de böyle Kerim kardeşlerim. Allah subhanahu ve teala inşallah istifadeli kılmıştır e, bu dersimizi de. Rabb-u Teala bizi rızası, e, rızasından ayırmasın. Razı olduğu kullarının zümresine ilhak eylesin. Hakkı hak bilip hakka ittiba, batılı da batıl bilip batıldan içtinab edebilen kullarından eylesin inşallah. Bizlere İslam'ın hayat bulduğu, İslam'ın izzetle şahlandığı o hayırlı günlerde nefes alıp vermeyi bizlere ikram buyursun Subhanahu ve Teala inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.